Merhabalar. Bugün sizlerle beraber işte bu gördüğünüz desteği oynayacağım. Neden? Kendim kurdum. Çünkü bugün Boss Haydut, yani Boss Bandit'in geldiği ikinci gün. Bugün videosunu çekebildim. Karakteri şöyle bir göstereyim. Bu karakterle oynadım şöyle, hatta ben sezon başı olmasına rağmen 3. ligdeyim şu anda. Nerede olmasa? Heh, burada. Yani bir bu maçta yenildim. Çünkü adamda da Boss Bandit vardı. Onun dışında bir tane Kıvılcım meselesini kaybettim. Onun dışında yani oynadığım bu desteğiyle oynadığım 15 maçın 3'ünü mü ne kaybettim yani. Oranını siz hesaplayın. O zaman başlayalım ligle. Gant geldi. Bol şans diyelim. Havan da özlemişim. Uzun zamandır kullanmıyorum havanı. Güzel, ben sabitledim onu oraya. Şöyle bir tomruk. Oo, şu tomruk çok iyiydi mesela. En son havan kullandığımda valla 3 aydır havan kullanmıyorum ya. Çok sevdiğim bir karttır aslında havan. Eyvah eyvah. Geriye kaç. İşte böyle geriye kaçırıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar vuruyoruz. Tamam. No problem. Bir tık iksir zararındayız. O yüzden bir şey yapmaya gerek yok şu anlık. Bir havan atalım ama şimdi. Hak ettik. Hemen şöyle iskeletler.
In and out, just like that.
Tabii ki de benimki öldürür de. Böyle yaparsa belki.
Now you see me. Eyes on me.
Güzel vurduk. Arkadaşlar mesela böyle vurmaya devam ettiyse ben hiç çekmiyorum artık. Eskiden çekmiyordum. Siyok videosundan sonra bir izlemek istedim. Çekmiyorum. Çünkü zaten vuruyor kule. Onun tekli hasarı da çok güçlü. 2x'e giriyoruz ve eyvah geliyor. Arkasına bandit falan atarsa sıçarız. Şu en azından vurmaya çalışalım birazcık ya. Oha, çok güzelsin.
Tamam, iyi. İyisin Evrim, tamam. Seni koruyacağım. Şöyle arada kaynadı. Tekrar geri çek. Geri çektim. Vurdum. Uf, zorlanıyorum. Ama aldık gibi ya.
You fire, I
Yani zaten maçı erkenden bitiriyoruz arkadaşlar.
Now you see me.
Şöyle zehirimi atayım. Hatta direkt bitti yani. Şöyle bitiriyoruz arkadaşlar. Yani karşıda boss şu an. Yani boss haydut olmasına rağmen alıyoruz yani bu şekil. Yani ben aralıksız geldim ya buraya. Şaka gibi yani. Ben neredeydim? Boss Bandit oynamadan önce şundaydım. Sonra bir oynayayım dedim. Şimdi buradayım. Şu emojiyi de almak istiyorum bugün. İnşallah alırım. Devam edelim hızlı. Vur kaç geldi. Vur kaç. Teşekkürler diyelim sana. Bol şans diyelim sonra. Türk gelmiş. Güçlü madenci. Tam Boss Bandit oynamıyor. Onu öğrenmiş olduk. Bandit diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İngilizce adını kullanıyorum.
You fire, I dash. This is why I'm the boss.
Vurur ki o. Of, vurdu.
You want to win the crown from me?
Şimdi bir şey deneyeceğim. Geri çekeceğim. Onu kaçıracağım. <laughs> Güzelmiş. Beğendim.
I will be back.
Çok iyi taktik yapmadım mı biraz önce? Diğer tarafa gidecek. Tamam, hiç sorun değil. Hem havan vuruyor zaten oraya. Şöyle bir şey yapalım.
Let's make this quick.
Oradan geçmiyor mu? Geçmiyormuş. Neyse. Sorun yok. Gitme.
Crown is calling.
Zehirlendi ki o ölür şimdi.
Kaçabilir. Kaçtı. Evet. Allah kahretsin. Hah. Güzel, ana kuleyi de açtırdık.
Let's steal the show.
Şöyle hemen Jix.
Eyes on me.
Yani çok iyi karakter ya. Ben çok sevdim yani arkadaşlar. Tam böyle taktiksel bir kart yani. Böyle yok vur çek vur çek. Güzel güzel. Yani yeniyoruz yani arkadaş. Allah. Yanlış oynadım bayağı. Ama maçın ortalarında olsa bu sıçmıştık mesela. İyi oyundu. Kazanıyoruz yani arkadaşlar yani. Bu deste güçlü yani neden sizce? Tesla ile denedim. Tesla'da şöyle bir sorun oluyor. Boss Bandit vuramayınca kuleye vuramıyorsun. Ama havanda 2-3 tane vurunca hallediyorsun yani. Hannes. Bol şans dedi. Teşekkürler dilerim. Şu Allah. Oo, hava pozisyonuna bak. Çok kötü kurdu. Şöyle bandit atabiliriz şimdi taktiksel.
You fire, I dash.
Tam boss bandit kullanmıyor. Onu öğrenmişim. Bandit. Evet. Koruma almış. Arkadaş. Şöyle hemen kısa bir baskı. Tam bandit atalım.
Let's steal the show.
Çok güzel. Arkasını destekleyelim. Eyvah. Vur kaç. Çok iyisin. Tekrar vur kaç. Yeter. Bu kadar vurmaya gerek yok. Tamam, ben vurdum zaten vurmam gereken kadar. Allah, telefon kaydı. Şöyle güzel. Ha, korktum ben de yanlış pozisyon yaptım diye. Doğru.
Güzel ya şu anlık. Tabi havan sallayalım. Yine yanlış attı. Ne kadar da güzel ya. Çok zevk alıyorum böyle yapmasından.
You want to win a crown from me?
Güzel.
Really?
Hiç sorun değil. Ben vurdum zaten vurmam gereken kadar.
In and out, just like that. Now you see me.
Sabitlen oğlum kuleye. Oraya değil oğlum ya.
Let's make this
Yanlış oynadım. Geriye çek kassın ya. Arkadan çıkalım. Pekka geldi. Şöyle destemi döndüreyim. Şöyle bir zehirimi atayım. Şöyle bir haydutumu atayım. Şöyle bir çekeyim. Yanlış attım. Çok yanlış attım hem de. Yalnız adam kafayı yiyor fişekçi yüzünden şu anda. Vur oğlum bir tane ya. Fişekçi ya hadi lan. Tamam, fişekçi güzel vurdu. Ho! Oo! Ho ho! Ya ben bu kartı seviyordum. Çok sevdim ya. Ya arkadaşlar 3 maç attık. 3'ünü de kazandık yani. Görüyorsunuz yani kartın gücünü. Hadi bakalım. 2 maç daha kazanırsak şu emojiyi alacağız. Videoda da almak istiyorum. İskelet kral ya. Ne? Yalnız adam iyi anti bana. Benim deste çünkü böyle şey.
Eyvah geldi. Basacak özelliği.
The show.
Ben olsam basardım. Adam da bastı. O çok işe yaradığını zannetmiyorum ya. Şöyle hemen bir atağa çıkalım. Şöyle bir zehir.
Crown for me? Really?
Adam aldı yalnız ya. Şu ufaktan bir hasar verelim şuraya. Dokunmayacağım. Adam da var oynamış. Hemen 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 öldür. Öldür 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 öldür. Öldür, o yaşamasın. Güzel. Şöyle hem atağa da çıkarım. Ya 6 iksir atıyorum ama bu kart bence 6 iksiri hak ediyor ya. Bak yani mesela baksana yani. Eritti ya bildiğimiz. Al bitti, geçmiş olsun. Geri çektim çünkü. Çünkü yok yani. Geri çektim. Bu kadar basit. Onu öldürür. Eyvah, ana kule açacak. Al diyelim valla. Şu tomruk. Arkadaşlar yine yendik ya. Tamam. Güzel. Allah'ım vermeyelim buradan maçı ya. Bir tane vursan alacağız. Yalnız arkadaşlar verdik galiba maçı. O özellik basmadı la. Oh. Ey Allah belanı. Neyse bir maçta nazar olsun ya. Zaten hiç gitmedik. Son maça geçelim.
Adam nereli lan? Ho! Yuh ya. Ya anti olursun da bu kadar mı anti olursun be kardeşim? Zehir yapıştıralım. Şöyle bir fişekçi. Oha. Oha yani. Arkadaşlar kötü başladık. Ama hiç sorun değil. Ben burada hatta kulem gitti diye maç bitti diye düşünenler olmasın yani. Çünkü bu deste tam tersi böyle. Bir anda çok güçleniyor. Al. <laughs> Ben de adamın kulesini alıyorum yani. Hiç sorun değil. Ol hatta öne geçtik bile. Yani öyle düşünmeyin yani. Revafes şeye katılmayın. Veya neydi lan? İsmini unuttum. Kartın ismi. Kart diyorum, kafayı yedim. Yanlış havan attım. Uf. <laughs> Neyse buradan da güzel oldu, en azından vurduk. Eyvah. Geliyor. Nasıl tutacağız acaba biz bunu? Şöyle yapacağım, tamam mı? Buradan sekecek. Vuracak. Eyvah. Tamam. Orada yem ettik gibi oldu biraz. Allah belanı versin. Oha. Oha. Çok güzel vur. Aslanım benim. Bitti bitti bitti. Vur lan. Güzel. Tamam, buradan vermem artık. Çeteye baksana biriktirdim. <laughs> İyi oyun mu?
Yani sonuç olarak konuşmak istersem arkadaşlar, bu deste size %80 kazandırıyor. Oynadığım 20 maçın 4'ünü kaybettim sadece. Sadece 4'ünü kaybettim oynadım. Yani %80 kazanıyorsunuz arkadaşlar bunu. Bu desteğiyle tercih kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle hatta savaş günlüğümü de göstereyim. Sadece 20 maç atmışımdır bu desteğiyle. 4 maçını kaybetmişimdir yani. 20 maç atmışımdır. Yani hatta sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. 25'te kaç daha maç yenilmişim? 1, 2, 3, 4, 5. Aynen. %80 kazandırdı yani. %80 kazandım. Bu desteği kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.